Sesli Gazete'ye hoş geldiniz. Yeni Çağ Gazetesi ile başlayalım. Mobil kuaför köylünün ayağına gidiyor. Büyükşehir beş ayda iki bin kişiye mobil kuaför hizmetini ulaştırdı. Sıradaki haber Hürriyet Çukurova'dan. Büyükşehir'in yedi yüz otobüs şoföründen birisi olan Onursal Oksal davranışlarıyla takdir topladı. Oksal çocuk yolcularına şeker ve çikolata ikram ediyor. Tüm yolcularını güler yüzle karşılayan Oksal'ın davranışları yolcuları tarafından sosyal medyaya da yansıdı. Bir başka haberse şöyle. Başkan Seçer çalışmaları inceledi. Başkan Vahap Seçer, Büyükşehir'in Erdemli'de yürüttüğü çalışmaları inceleyip ilçedeki esnafla buluştu. Sırada Yeni Güney Gazetesi var. Büyükşehir beş yaşındaki lösemi hastası Toprak Sami başta olmak üzere kök hücre bekleyen tüm hastalara umut olmak için Kızılay'la işbirliği içerisinde bir kampanya başlattı. Kampanyanın ilk gününde Başkan Vahap Seçer de eşi Meral Seçer'le birlikte kan bağışında bulundu. Hakimiyet Gazetesi'ne dönelim. Başkan Seçer sendika temsilcileriyle bir araya geldi. Çukurova Gazetesi'yle devam edelim. Mersinli üreticinin yol sorununu Büyükşehir çözüyor. bir Nisan iki bin on dokuzdan bu yana Büyükşehir dört yüz doksan üç kilometrelik sathi asfalt kaplama çalışması yaptı. Bir yol haberi de Akdeniz Gazetesi'nden. Büyükşehir, Kazanlı Mahallesi Atatürk Caddesi'ndeki çalışmaları kısa sürede tamamlayıp yolu kullanıma açtı. İ M C Gazetesi'yle sona yaklaşıyoruz. Kucaklarında bebekleriyle okuma yazma öğreniyorlar. Atgirmez mevkiindeki kadınlar Büyükşehir ve Halk Eğitim Merkezi işbirliğiyle açılan kurslara gidiyor. Mersin Gazetesi'yle devam edelim. Halk Kart Mart ayı tutarları yatırıldı. Güney Gazetesi'yle noktalayalım. yirmi yedi Mart Dünya Tiyatro Günü dolayısıyla Mersin Şehir Tiyatrosu Ölümü Ardında Gezdirenler oyununu sahneledi. Oyunu Başkan Seçer de izledi. Yeni haftada yeniden buluşmak üzere, hoşça kalın.